İstanbul Üniversitesi Gençlik Festivali. Tabii gençlik deyince, festival deyince eğlence, oyun tüketmek, yani kolayına kaçmak geliyor. Güzel. Fakat o bedel ödemeden olmuyor. Biraz önceki sahneyi seyrettik. Bugünkü hesapsız tüketimin ödemişti verince. Yarınki nesiller için de bedel ödemek gerekir. Hatta ileri gelecek, ahir gelecek için evet, belki dünyadan nasibimizi keseceğiz ama bilinçli olacağız ve sabırla sorumluluğundan bir taraftan festival, bir taraftan gençlik, bir taraftan ecdadın ödediği bedeli tüketmek, bir taraftan da bugün Nekbe'nin yetmiş beşinci dönümü. Şu anda sahnede seyrettiğimiz acı, trajik, dramatik durum yetmiş beş önce yandı ve bir de orada sürgün var. En temel hak, yaşam hakkı, yurt edinme hakkı, barınma hakkı. Bu insanların elinden alındı. Şu anda bizim yaşam hakkımız alınsaydı, edinme hakkımız alınsaydı, biraz önce burada seslenilen şarkılar, türküler, eğlenceler, hatta sıradan sağlıklı yaşam bile mümkün olmazdı. Bugün öyle değil mi? Gazze'de ilaç var. Gazze'de sağlık mı var? Gazze'de gıda mı var? Gazze'de su mu var? Gazze'de barınak mı var? Gazze'de ulaşım mı var? Gazze'de yaşam mı var? Bütün bunlar temel hak. Ama biz hep bir ikilemle yaşıyoruz. Hak ve batıl. Biraz önce insanlık dendi. İnsanlık sıfır noktasıdır. Onun altı eksidir. Onu artıya taşımak için İslamlık icap eder. Selamet, barış icap eder ama geçtik onu. Sıfırın altında olmasın, insanlık olsun yeter diyoruz. Bugün hakikaten geleceğe dair insanlık bile ayaklar altındadır. Gazze ile beraber insanlık da ölüyor, can çekişiyor. Bu bağlamda Bizim kitabımızda Yahudilerden çok bahsedilir. Tipik örnektir de ondan. Hem en iyinin hem en kötünün, hem nebilerin hem de nebi katillerinin örnekliği Yahudi toplumunda meczedilmiştir. Hiçbir topluluk tamamen kötü veya tamamen iyi değildir. Onun için ırkçılık, faşizm ayaklarımızın altındadır. Her toplumun, işte bunun örneği, bakın şeytan, iblis ötekileştiren, ırkçı, faşizan bir anlayışın tezahürü. Adem'i bizi çamurdan ötekileştiren adeta apartheid bir rejim. Bu daha sonra Habil, Kabil üzerinden örnekleniyor. Ve bir topluluk üzerinde en çok Yahudilik üzerinden. Daha önce İbrani, İbrani aslında Arap toplumu da İbrani. Hatta Türk toplumunun da İbrani olduğuna dair kanunlar, deliller var. Yahudiler İbrani olmakla beraber bir azınlık İbrani. Araplar onların oldum olası yirmi katından fazla. Ama o dar topluluk bir adeta temsiliyet yaşıyor. Hem nebiler hem nebi katilleri açısından. Bakın Yusuf o kavimden. Ama Yusuf'u kuyuya atanlar da o kavimden. Yusuf tek. Bir tek Bünyamin böyle cızıl içerisinden bir itirazı oldu. Ama on kardeşi onu kuyuya attı. Yetmedi. Musa Aleyhisselam'a ihanet eden, buzağı tapıcılığı yapan, yani sermaye tapıcılığı yapan ve dini de faşizme alet eden Siyoni tapıcılığı budur. Devlet tapıcılığı, din tapıcılığı ama barışçıl değil, faşizan bir devlet, apartheid bir rejim, terörist, faşizan bir din algısı. Bütün nebiler buna itiraz etti. Ama itiraz eden nebileri katlettiler. Dediler ki bizim üstün ırklığımızı, faşizmimizi, ırkçılığımızı kabul eden nebiyi kabul ederiz. Değilse öldürürüz. Nebiler bunu kabul eder mi? Etmediler. Onun için Musa Aleyhisselam'a inanan çok azdı. İşte onlar mümin Yahudiydi, Müslim Yahudiydi. Selamdan, barıştan olan Nebiyle beraber Müslüm, onlar Müslüm. Allah Arz-ı Mev'ud o günkü Müslümleri vaat etti. İbrahim'in nesline salam yani hak uğrunda dayanışan nesle vaat etti. Ama bunlar hem nebileri katletti hem de mirasına konmaya kalktı. Böylesine ikiyüzlülük, böylesine çifte standart. Ve bunlar iblisin uşakları, şeytani krallık kuruyorlar. Bakın, Davut Aleyhisselam'a da ihanet ettiler. Dünyevileşerek onun peşinden gitmediler. Allah onları Firavun'dan kurtarmış, denizden geçirmiş, yine de etmediler, akıllanmadılar. Darüsselam'a, Kudüs'e secde ederek girmediler. Teslim olmadılar. Ve daha sonra çeteleştiler. Firavunileştiler, Firavun'a benzediler, katilleştiler, cellattılar. Ve ondan sonra da hem Firavun'dan, dinsiz hakkından, imansız bir örneğinde olduğu gibi Firavun'dan sille yediler, Babil'den sille yediler. Bin, bininci yıllarda da tapınak şövalyeleri Hristiyanlardan. Ve aynı şu andaki Gazze'de, Nekbe'de, bir yetmiş beş yıl önceki Nekbe'de olan sahneyi aynen İsa Aleyhisselam'a yaşattılar. O ırkçılığı kabul etmediği için Yahya Zekeriya'yı öldüler, öldürdüler, İsa Aleyhisselam'ı katletmeye kalktılar Allah. Şu anda Gazze'de yaşanan Meryem Valide'nin yaşadığının tekrarıdır. Musa Bebe'nin yaşadığının tekrarıdır. İsa Yahya'nın yaşadığının tekrarıdır. Zekeriya ihtiyarların yaşadığının tekrarıdır. İnsanlar bu kavimden ne bekler? Yani Nebi'ye katil olanlardan, Nebi'yi katlediyorsa çocukları, kadınları, mazlumları, mağdurları mı gözetecekler? Kimse beklemesin. Bu en büyük kanserdir. Şu anda bedeni kanser tedavisi mümkün yüzde ellinin üstünde. Ben kanser doktoruyum ama şu anda kanserden daha tehlikeli, bütün toplumu öldüren, hatta ahireti öldüren, geleceği öldüren bir kanser var. Nükleer enerjiden bile daha tehlikeli bir kanser. Bununla mücadele etmek zorundayız. Onun için birileri bedel öder, birileri keyif çatar. Ama birileri de, birisi de bedel ödeyenleri görür. Bugün Gazze yetmiş beş yıl önce yine öyleydi. Dünyanın tek hür beldesi. Siyonizme köleliği kabul etmeyen tek Filistin'in bile hür beldesi. Ramallah şu Siyonizme köledir.
Araplar, Arap birlikleri köle. Batı kendisi nebilerini, hatta ilahlaştırdıkları nebilerini bile katletmeye kalkan Siyonizme katiline aşık. Stockholm sendromu. Batı bunu yaşıyor. Batı'dan ne bekliyorsunuz? Batı batıl. Batı batık. Allah'ın teknolojisini kullanıyor ama o teknolojinin hakkını vermiyor, veremiyor. Rabbe saygı duymuyor, duyamıyor. İnsanından gitmiyor, gidemiyor. Hakeza Amerika Siyonizme silah yağdırıyor. Şeytana yardımcılık ediyor, işbirlikçiliği ediyor ve birbirleriyle paslaşarak Amerika Kızılderilileri yok etti. Aynı hikaye bugün Gazze'de yaşatılmak isteniyor. Ama insan olanlar, vicdanı olanlar, aklı olanlar, insafı olanlar, ahlaki olanlar bu durum karşısında susamaz. Susarsa zulme ortak demektir. Susarak ortak olmak demektir. Onun için bakın şu anda da işte yüz yıl önce Kurtuluş Savaşı olarak biz de başlattık. O günkü Siyonizmin atası, bugünkü Amerika tabii ki hamisi, dün İngiltere'ydi. İngiltere'ye karşı, Fransa'ya karşı biz Kurtuluş Savaşı başlattık. Aynı dönemde paralel bir şekilde eski Osmanlı toprağı Filistin'de başlatıldı. Oradaki Kurtuluş Savaşı bitmedi. Bizdeki şeklen bitti, fiilen hükmen hala bitmedi. Orada en canlı haliyle devam ediyor. Biz bu kavmi anlamazsak, biz bu yurdu anlamazsak başka kimse anlayamaz. Bir de Allah Teala nebileri de oraya gönderdi. O katilleri de. Orası dünyanın aklı, dünyanın beyni, dünyanın kalbi Kudüs. Kudüs barış olmadan, iman emniyet olmadan dünyada iman emniyet olmaz. İslam selamet olmaz. Ahir gelecek hiç olmaz. Onun için hem kendi geleceğimiz için hem insan nesli için İslamlık adına azından doğulusu batılısı insanlık adına bu kansere, bu eşkıya, bu hayduta dur demek zorunda. Yoksa bu kanser hem geleceği hem dünyayı yaşanılmaz hale getirecek. Bu kanser her şeyi bitirecek. Adeta şeytani krallık kuruyor. Dünyayı tüketecek, sonra kendisi de ölecek. Bakın kanser bedeni öldürerek kendisi ölür.
Siyonizm de, satanizm de insanlığı öldürerek sonunda kendisi de ölür. Böyle bir senaryo şu dünya için kurulmuş. Öyleyse şu üniversitenin bahçesinde, üniversite olarak universal değerleri, bakın ne demiş, açık kapı, açık bilim. Bilim ilmin evladıdır. Her ne kadar ilme ara ara muhalefet etse de onun evladıdır. Dolayısıyla akademik masumdur, akademi açıktır. Kapılar kapatılamaz, insanlar köleleştirilemez, refah kapatılamaz, Gazze hiç kapatılamaz. Gazze'nin doğrudan bize sınırı var. Bak, hiç kimse gündem etmiyor. Gazze ile aramızda Akdeniz var. Akdeniz İslam coğrafyasıyla çevrilmiştir. Bu doğal abluka o kanseri damarlarını kesemiyor, ablukaya alamıyor ama o bütün bu doğal kuşatmanın içinde Gazze'yi kuşatıyor. Bu da hakikaten çok acı bir durum. Yani insanlığın genel bir durum. Onun için biz bakın Türkiye ile Gazze kapısı arası, Gazze limanı kapısı açılmalıdır. Akdeniz Gazze'ye yol olmalıdır. Mersin'den Gazze'ye, Kıbrıs'tan Gazze'ye Akdeniz yol olsun diyoruz. Gazze ile deniz yetki anlaşması. Burası İslam gölüdür. Dünya öyledir de, bütün nebiler İslam'da, bütün reçete İslam'dır da, hadi geçtik hepsini. Bari şu arz-ı mukaddes, arz-ı mev'ud dün de salihlere vaat edildi, bugün de öyledir. Orası İslam edenlere, ifsad edenlere değil, nebi katillerine değil, nebi tabilerine, nebi cellatlarına değil, Calut'un safında olanlara değil, Davut'un safında olup Davut gibi sapan atanlara mirastır. Onun için mirasımıza sahip çıkmamız lazım. Bebeğimizle dünya barışına sahip çıkmamız lazım. Ve onun için de kanser de dahil böyledir. İlk evvel onun besleyici ana damarlarını kesmek gerekir. Şeytanı, zorlu, eşkıyalığı, tuğyaniyi, zorbalığı, darbeyi beslememek gerekir. En azından tıbben de önce zarar verme. Öyleyse onu besleme. Bana dediler ki Nekbe'den ve boykottan bahset. İşte Nekbe kısaca bu büyük felaket. Nekbe bin dokuz yüz kırk sekiz on dört Mayıs'ta önce Birinci Dünya Savaşı'nı çıkartıp o böyle taşındı Siyonizm, satanizm. bin dokuz yüz kırk İkinci Dünya Savaşı'nı çıkartıp sonra devlet ilan etti. Bir gün sonra on beş Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde hem Önce Filistinlileri katlettiler. İşte bugün elli bini aşkın, kırk bini aşkın çocuk, kadın o günde bir de sürüklediler, yarısından fazlasını Filistin'in dışına sürdüler. Yani sen misafirsin, misafir. Seni kabul etmişler. Senin toprağın orası değil. Vaktim yok, bunu tarihen de anlatırım. Vahiy kitabı da beşeri tarihe göre de öyledir. Ve Musa secde ederek girmesi gereken bir yere o, o silahlarla girdi. Silahlarla. Misafir olduğu evin sahibini kovaladı. O sahibeler, sahipler hala evlerinin anahtarını taşıyor. Oraya taşınmak. Efendim yerleşimci dediler işgalcilere. Her türlü alavereyi, dalavereyi oyunu yaptılar. Dünyayı uyuttular. Şeytani bir büyü yaptılar. Ve bütün medyayı işgal ettiler. Avrupa'yı, Amerika'yı işte dünyevileşerek devletleri haraca bağladılar. Şirketleri haraca bağladılar. Dolar sömürüsü üzerinden, dolayısıyla silah olarak kullanarak hem doları hem mali varlığı silah olarak kullanarak insanları köleleştirdiler. Hatta masum akademiyi bile silah olarak kullanmaya kalktılar. Bakın, şeytandan ve onun uşağından her şey beklenir. Olmaz demeyeceksin. Tele, cebindeki telefonu da sana parayla satar, onu silah olarak kullanır. Başka türlü bütün teknolojileri, teknolojiler Allah'ın aleti, akademi, bilim, ilmin çocuğu, Allah'ın bize hazır yarattığı fıtrat yasaları, fizik, kimya, biyoloji, bunu tüketir ama sahibine saygı duymaz. Sahibine saygı duymayan çocuğa, mağdura ilk fırsatta yakaladığı anda tekmeyi vurur. Onun için Allah Teala bunlara açık düşman iblise başta ve onun taşeronlarına. Onun için boykot, abluka, doğal abluka zaten. O Gazze'yi ablukaya alırken Akdeniz'de neden o, o Siyoni korsanlığa müsaade ediliyor? Neden? Neden? O Gazze, Kudüs, Kudüs, Gazze Kudüs'ün gazisidir. Oranın muhafızıdır, koruyucusudur. Nasıl bunlar o zalimlerin eline bırakılabilir? Dolayısıyla bir taraftan abluka, en başta kansere zarar vermemek, yani bedene, onun için kansere destek olmamak, ona petrol vermemek. Türkiye Cumhuriyetlerden veya Arabi, Arabiler Siyoni'ye vermiyorsa bile Batı'ya veriyor, Batı da onu destekliyor.
Efendim NATO'ya veriliyor, NATO onlara hizmet ediyor. Amerika silah yağdırıyor. Avrupa silah yağdırıyor. Yani birçok sözde Müslüman ülkede aynı şekilde. Önce onları silahlandırmamak, yani kanseri beslemek neyse Siyonizmi beslemek onun katmerlisidir. Daha da önemlisi onun şah damarlarını kesmek. Boykot, ticaretiyle, akademisiyle, medyasıyla, her türlü alanda bakın boykot sanki bize yeni terminoloji olarak giriliyor. Bera denen bir şey var veya hicret. Hicret demek kötülükten, eşkıyalıktan, anarşiden, terörden içtinab etmek, kaçmak demek. Batıldan kaçmak demek. Hicret ve yetmedi bera. Bera kötülükten beri durmak demek. Daha boykot yokken hicret vardı, bera vardı. Ama biz kendi kitabımızı okumadığımız için boykot diyoruz, onu da tam anlamıyoruz, uygulamıyoruz, anlayamıyoruz. Öyleyse hayatın kitabı Kur'an'a dönelim. Tevrat'ın bugünkü hali, İncil'in bugünkü hali Kur'an'a dönelim. Bakın şu anda o satani şeytan sihiri bile Tevrat'ın bozuntusundan istifade ederek oradaki aklı, fikri, bilgiyi menfi yönde kullanarak dünyayı işgal ediyor. Biz Tevrat'ın günceli olarak Kur'an'la neden İslam'ı, barışı, imanı, emniyeti, selameti dünyaya ihraç etmiyorum? Bunu yapabiliriz. Onun gibi bakın Türk bile kötülüğü terk demektir. O bile etrak oradan geliyor. Onun için boykot, boykot, bera, hicret, Türk, terk, bütün bunları yapacağız ki hem bu kanseri yeneceğiz, onu gerileteceğiz, onu mağlup edeceğiz, dünyamızı kazanacağız. Neslimizin geleceğini kazanacağız. Ülkeyi işgalden kurtaracağız. Arz-ı mukaddesi işgalden kurtaracağız. Veli nimetimiz Rabbe şükretmiş olacağız. İleri gelecek ahiretimizi yanlarına engel olacağız. Onun için önce doğru teşhis, sonra doğru tedavi. Bakın cihat bile kanserle, hastalıkla cehd etmektir. Bu bile yanlış anlaşılıyor. Kanserle mücadelenin adı cihattır. Siyonizmle mücadelenin adı da cehddir, cihattır. Biz bu gayreti ortaya koymamız lazım. İslam'ın da özü budur.
Biyolojik hayatın da özü budur. Fizik hayatın da özü budur. Ve biz her alanda, başta dolar bakın, diğer alışveriş ticarette elde ettikleri kar oraya gider ama dolarda en az, en az katmerli ribadır dolar. En az o bedel, bir de dünya ekonomisi avuçlarının içinde. Dolar, şu anda petrol bile hiçbir şey. Petrol bütün Orta Doğu petrolü Amerika'nındır. Onun kanalıyla Siyonizmindir. Niye? O petrolü tamamen dolarla satıyor. Dolayısıyla bastırıyor, gönderiyor. Petrol kimin olmuş oluyor? Bir de dönüyor. Doları da ben diyor seni ısırdım, dişim yoruldu, diş ver bana. Gazze'yi harap ettim, orayı ona ve ve dolar geri ver. Defa ve senin ekonomini de o dolarla alıyor. Bağımsızlaşmanı engelliyor. Cihatla bakın bir envali enfesihim der. Cihat önce Allah, sonra canla cehd etmek. Boykot, bera, hicret bu açıdan önemli. Mali ambargo, boykot, mali tehcir, cihadın da kitabı hayatın da özüdür. Onun için Nekbe'yi unutmayalım, boykota devam edelim. Akademik boykot değildir. Akademi dediğimiz gibi Allah'ın ayetleridir. Fıtrat ayetleridir. Bunlar Allah'ın nimetleridir. Bunları eşkıyaların kullanmaya hakkı da yoktur aslında. Ama kullanıyor. Bir de menfi kullanıyor. Bir de mazlumlara kullandırmıyor. Gıdayı, gıdayı, ilacı bile yasak ediyor. Bu çarka durmamız lazım. Durmazsak İslam